Alay Demir. Hadi gir gir. Ne yapayım? Tut buraya da tamam karanlık.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hocamızla geldik.
Evet.
İsmail hocam muhtardan anahtarı aldı. Deli kızın evine girecek.
Evet ve şimdi giriyoruz.
Hocamız açacak. Buyur hocam.
Peki sağ olun.
Hocam yanlış deliğe mi sokuyorum?
Yok deliğimiz de o.
Bilmiyorum hocam ciddi ol.
Tamam hocam. Gel.
Gel kameraman.
Bana ama. <laughs> Hoca cin çarptı.
Gelin. Hoca sıçarsa cemaat olsun.
Evet. Gel. Evet şimdi
Ben giremiyorum ama.
Sen de gir ya.
arkadaşlar gel gel gireceksin.
Neye gireceksin?
Gel gel.
Öf.
Gel de ben korkuyorum ya. Buraya girilmez kardeşim.
Gel abi ne korkuyor?
Hoca var yanında hoca.
Gel gel yanında ben varım korkma. Gel.
Osurdun da girdin hocam içeri.
Olsun gel sen. Gel.
Osur.
Gel korkma evet.
Abdest gitti hocam.
Gel gel bir şey olmaz gel.
İmam bildiğini okur yürü.
Ha İmam bildiğini okur. <laughs> Evet gel.
Evet.
Geliyoruz.
Neyle karşılaşacağımız böyle değil.
Karanlıklar oluşuyor.
Oo burada çok karanlık.
Arkamdan gelin. Evet burası çok karanlık.
Oğlum karanlık bakayım.
Tamam.
Allah!
Ama!
Lan aman o neydi öyle?
Stop! Kapat abi.
Kapat kapat. Durdurun yayını.
Kapat kapat. Dur dur.